Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli Cemil Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Haydi Menderes, kaldır bayrakları. Beklediğiniz an geldi. Talana ve sömürüye karşı Türkiye'yi bucak bucak dolaşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i mikrofona davet ediyorum.
Güzel mi güzel, iyiliği hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine. Durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye. İşimiz belediye.
Çok teşekkür ediyorum. Yağmurlu bir günde İzmir'in, güzel İzmir'in güzel ilçelerinde ayrı ayrı konuşarak geldik. Kimi yerde ıslandık, kimi yerde üşüdük. Şimdi Menderes'e geldik. Aynı 31 Mart'ta olacağı gibi kara bulutlar dağıldı, güneş açtı, mavi bulutlar, mavi gökyüzü ortaya çıktı. Böyle olacak. 31 Mart'ta Cumhur İttifakı'nın koyu gri gölgesi Türkiye'nin üzerinden kalkacak. Yüzler gülecek, Menderes gülecek, İzmir gülecek, Türkiye gülecek. 2019 yılında Menderes'te Mustafa Başkanımızla belediyeyi kazandık. Ardından Adalet ve Kalkınma Partisi birçok ilçemizde olduğu gibi burada da Menderes'e huzur vermedi, bize huzur vermedi. Ardından görev değişiklikleri yaşandı. Halen daha bir vekil belediye başkanımızla göreve devam ediyoruz. Ben her ikisine de yürekten teşekkür ediyorum ve bugün 1 Nisan'da bayrak devir tesliminden sonra görevi devralacak olan, Menderes'in yüzünü güldürecek olan, hakkını arayacak olan Gönlü zengin, yüreği zengin, bileği güçlü, iradesi güçlü, çok değerli başkanımı İlkay Çiçek'i sizlere emanet etmeye geldim, sizlere. İlkay Başkan'ın başvurusunu bizzat inceleyen arkadaşlarımızla birlikte ben çalıştım. İlkay Başkan'ın enteresan bir hayat hikayesi var. Menderes'in bir evladı en zor işlerden birini yapmış. Yakasında bir partinin rozeti, arkasında teşkilatı, bütçesi olmadan Menderes'te muhtar seçilmiş. Yetmemiş, Muhtarlar Derneği Başkanı seçilmiş. Aday olmuş, İl Kent Konseyi'nde başkanlığa aday olmuş, orada göreve gelmiş. Fark yaratan muhtarlar yarışmasına girmiş, birinci olmuş, yetmemiş, atıl bisikletleri tamir edip sokakta çocuklara, yoksul çocuklara dağıtan projesiyle ödüller almış, yetmemiş, atık yağların toplanması projesiyle ödül almış, kimi okulu dışarıdan bitirmiş, üniversitede halen okuyor. İnanılmaz bir emek, inanılmaz bir gayret, inanılmaz bir azim var. Geçen gün birisi böyle kısa bakmış. Yav diyor, İlker Bey muhtar, İlkay Bey diyor muhtarmış. Acaba belediyeyi yönetir mi? Dedim ki İlkay'ı tanımıyorsunuz. İlkay'a verin değil Menderes Belediyesi'ni, İzmir Büyükşehir'i, İstanbul Büyükşehir'i verin dedim, İçişleri Bakanlığı'nı yönetir. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler seçildiklerinde bütün Türkiye'de daha önceki belediye başkanlarının yapmış olduğu projelerin birer özetini, ardından detayını, ardından eğitimini alarak hızlı şekilde işe adapte oluyorlar.
Bu ekibin başında halen yeni atadık ama 1 Nisan'dan sonra adım adım takip edecek, çalışacak, eğitim verecek, eşgüdüm yapacak ve en nihayetinde denetim yapacak çok güçlü bir koordinasyon ekibi var. Ekibin başında da Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yılmaz Büyükerşen var. Bundan sonra İlkay'ın en büyük destekçisi Yılmaz Hoca olacak. Yılmaz Hoca. Değerli, değerli Menderesliler, bugün İzmir'deyiz. Maalesef hepimizin hayatına en şiddetli sıkıntıyı sokan şey enflasyon ve hayat pahalılığı. Biliyorsunuz Covid'de bütün dünyada enflasyon sorunu yaşandı. Bütün ülkelerde enflasyon yükseldi. Bütün ülkeler enflasyona faiz silahını kullanarak tedbir aldılar. Avrupa Birliği ülkelerinde %2-3 olan enflasyon 6'ya kadar çıktı, oradan döndü. İskandinav ülkelerinde benzer şeyler yaşandı. Amerika'da %9'dan döndürdüler ama Türkiye'de kimseleri dinlemeyen, her şeyi ben bilirim diyen, ekonomiyi de ben bilirim diyen birisi dedi ki, esas dedi enflasyon sebep, faiz sonuç değildir. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Bütün dünya faizleri enflasyonun biraz üstüne kadar koyup paranın başka yere kaçmasını engelleyip doların artışını engelleyip fiyatların daha fazla artmasını engellemek için 1-2 puan yukarıda faiz verirken bir baktık bizimki inadına faizleri indirdi. O faizi indirdi, dolar fırladı. O faizi indirdi, fiyatlar fırladı. O faizi indirdi, emtia fiyatları. O faizi indirdi, ev fiyatları. O faizi indirdi, kiralar fırladı ve seçime kadar yapılan o işlerin bedelini en çok da yoksullar ödedi, emekliler ödedi, emekçiler ödedi, çiftçiler ödedi. Halen daha ödemeye devam ediyoruz.
Dün açıklanan rakamlara göre Türkiye'de konut fiyatlarında İzmir en çok artışın olduğu illerden bir tanesi. Son bir yılda %135. Ortalama kira ilçesine göre 15 bin ile 20 bin lira arasında değişiyor. Oysa asgari ücret zaten 17 bin lira. Yani bir kişinin asgari ücretle çalışması ve aynı zamanda kendi evinde kirada oturması bile artık mümkün değil. Kira çok kötü bir ev bulunsa, 10-12 bin lira kira verirse geriye kalan 5 bin lirayla kim geçinebilir? Emeklilerimiz çok ciddi sıkıntıdalar. Bakın göreceksiniz, şaşıracaksınız. Meydandaki emekliler bir el kaldırsın. Kaldır. %70. Peki şimdi en düşük emekli maaşı alanlar kaldırsın. Kaç para alıyorsunuz? Hep bir ağızdan 10. 10. Bakın 3 Kasım 10 lira. Maalesef 10 lira. 3 Kasım 2002'de Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde, AK Parti geldiğinde en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. Yani Tayyip Erdoğan hiç bu düzeni bozmasa, emekliyle uğraşmasa, emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğim diyor ya, her sene enflasyonun altında bırakmasa bugün 1,5 asgari ücret 26 bin lira. Ama şu anda en düşük emekli maaşı 0,6 asgari ücret. Basit bir hesap yapalım. Bunu ben yapıyorum, anlatıyorum. Lütfen bütün emeklilere anlatın. Tayyip Erdoğan geldiğinde en düşük emekli maaşıyla şuradaki kuyumcuya gitseniz ne alabiliyordunuz? 8 çeyrek altın. Bu sene 10 bin lirayla gidin kuyumcuya, aldığınız 2,5 çeyrek altın. Bakın bir emekli Menderes'te cebindeki bir çeyrek altını düşürse bütün gün döner arar, değil mi? Koşar, nerede bu altınlar arar. Arar arar çıldırır bulamazsa. Bakın bir emekli değil, bütün emekliler bir çeyrek altın değil, 5,5 çeyrek altın bir sefere mahsus değil, her ay ceplerinden kaybediyorlar. Kimin yüzünden? Üç kelime vallahi. Recep Tayyip Erdoğan yüzünden. Başka bir açıklaması yok.
Ellemese, bıraksa, 1,5 asgari ücret düzenini bozmasa bugün 26 bin lira. Bir şey daha alıyor emekliler. Emekliler önümüzdeki Ramazan bayramında ikramiye alacaklar. Sırası gelmişken hem hatırlayalım, hem selamlayalım, hem bir alkışla selam yollayalım. Emekliler kimin sayesinde emekli ikramiyesi alıyor? Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde. 2000 bakın 3 lira diyor, 3 lira. Şimdi o 3 lirayı konuşacağız. 2015'te CHP söyledi, olmaz dediler. 1 Kasım seçimlerinde biz de vereceğiz dediler. 2018'de 1000 lira verdiler. 3 yıl gecikmeli. Beklediler, beklediler. Seçime birkaç ay kala 1000 lira verdiler. Biz o 1000 lirayı beğenmedik. Dedik ki sizin asgari ücret vermeniz lazım en az. 1000 lira yeter dediler. O gün bizim o beğenmediğimiz 1000 lira 24 kilo dana kıyma alıyordu. Bugün abi diyor ya 3 lira veriyorlar. Bugün verdikleri 3000 lira işte orada bizim kasap hemen Menderes köy ekmeğinin yanında, gidin bizim kasaba 3000 liraya 6 kilo dana kıyma alamazsın. 5,5 kilo alırsın. Şimdi sadece bayram ikramiyesinde Ramazan'dayız. Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. 30 Ramazan oruç tutulacak. Sonrasında bayram gelecek. Sofra kurulacak. Sadece bayram ikramiyesiyle, sadece bayram ikramiyesiyle Ramazan'da, sahurda, iftarda 30 Ramazan mutfağınızdan, dolabınızdan, sofranızdan, bayram geldiğinde bayram sofranızdan, evladınızın, torunlarınızın kursağından geçecek 18 kilo dana kıymayı sadece bayram ikramiyesinden eksilttiler. Eksiltenin adını ben söyleyeyim tekrar. Tek isim, tek isim Recep Tayyip Erdoğan, başkası değil. Başkası değil. Bakın bu Recep Tayyip Erdoğan sadece emekliyle uğraşmıyor.